Şeylerini düşünmek lazım. Geç buraya. <laughs>
Şeyler, kendi şeylerini.
Şeyleri düşün.
İşte öyle.
Yani öyle işte. Yani yapın işte bir şeyler ya. <laughs>
Bu kısmı koyacağım. Buraya koyacağım.
Aslında böyle biriyim.
<laughs> Ha, dur tamam. Şuraya ben bu arada annemin öncesi sonrası fotoğraflarını da ekleyeceğim. Ne kadar değişim olduğunu çok net bir şekilde görebileceksiniz. Sen kendini nasıl hissediyordun? Mesela o dönemde annem böyle arada sırada e, işe gitmek durumunda kalıyordu yardımcı olmak için ve mesela giyiniyordu, ben görüyorum aşırı böyle hani genç geliyor gözüme. Çünkü gerçekten hani ve bu arada insanlar, yani annem bunu asla kabul etmeyecek bu e, şeyi, iltifatı ama sürekli ablam mı diyorlar ve bunu gerçekten samimi bir şekilde söylediklerini çok iyi anlayabiliyorsunuz. Çünkü bazen o şekilde hitap ediyorlar. Çünkü gerçekten yaşına göre bence çok genç gözüküyor. Özellikle kilo verdikten sonra.
Yani ben gene kabul etmeyeceğim, çok o kadar değil ama e, tabii ki çok farklılaştırıyor.
Herkese selam. Kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ilk konuklu videomu çekiyorum ve ilk konuğum annem. Şimdi annemi tanıyacağız.
Merhabalar.
Şimdi sohbet tarzında bir video olacak zaten. Oldukça rahat bir video olacak. Hatta biz çaylarımızı aldık. Bayağı böyle siyah çay.
Ben çok rahat değilim.
Annem biraz gergin, zaten ikna ederken çok e, çaba harcadım. O yüzden videoyu beğenirseniz ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok çok seviniriz. E, şimdi bu videoda zaten daha önceki videomda nasıl kilo verdiğimden bahsetmiştim. Bugünkü videoda ise e, annemin nasıl kilo verdiğinden bahsedeceğiz. Bu çok daha zorlu bir süreçti. Çünkü e, yaşını söylemek ister misin yoksa gizlemeyi mi tercih edersin?
Yo, söyleyebilirim. elli bir yaşındayım.
Annem elli bir yaşında ve dolayısıyla metabolizması bana göre çok daha yavaş çalışıyor. Gerçi biz bunu ölçtürdüğümüzde senin metabolizma hızın bana göre biraz daha fazla çıkmıştı ama yaşına göre yine iyi bir metabolizması var.
Biraz, evet.
Ama mesela ne gibi dezavantajlarım var?
Tabii yaşla ilgili hareketlerde bazı kısıtlamalar oluyordu. Çünkü vücut esnekliği yaptığım işten dolayı, spor yapmamamdan dolayı, hani ara ara <clears throat> seneler içerisinde yapmıştım ama hani devamlı böyle zayıflamak amaçlı çok yapmamıştım. O yüzden vücudumun esnekliği kendi esnekliğiyleydi ve bazı hareketler, zorlamalarda gerçekten biraz kendimi zorlayarak yapmak zorunda kaldım.
Onun dışında mesela ne gibi işte mesela menopoz süreci, bunlar nasıl etkili?
Ee, tabii ki şimdi zaten hani kadınların belli bir yaştan sonra bu devreye girmesi ve benim daha önceki yıllardan da bir Hashimoto hastası olmamdan kaynaklı hormonlarımla ilgili bir sorunum vardı.
Bunu bir dipnot düşeyim arkadaşlar. Hashimoto'da tiroid bezlerinin yavaş çalışması ve dolayısıyla metabolizma hızınız da düşüyor bununla birlikte. Ve anne kız hastalığı olarak biliniyor. Kadınların yüzde altmışında görülen bir rahatsızlıkmış. Anneannemde de varmış ve annemler üç kız kardeş, iki kız kardeşte de var.
Ve bende de olma ihtimali olan. Baba! Tabii ki bir ilaç tedavisiyle de e, sürdürebiliyorsunuz hayatınızı ve bende de şu anda böyle düzensizlikler görülüyor. Yani bende de olma ihtimali yüksek. Yani dolayısıyla bu tabii ki kilo vermeyi olumsuz etkileyen bir faktör.
Evet. Ee, yani ben hayatım boyunca zaten hep balık etli olarak, on sekiz yaşımda da öyleydim. Evlendikten sonra, doğumdan sonra, doğumda çok fazla kilo aldım. Doğumdan sonra da aynı kiloda seyrettim. Hani kilo vermem ki çok da dikkat ederim yediklerime. Öyle çok zararlı fast food beslenen bir insan değilim. Tuzsuz beslenirim. Ama hiçbir zaman bu indiğim kiloya hayatım boyunca inmemiştim. Bu da kızım sayesinde oldu. <laughs> Tabii pandemi süreci bizi eve bağlamış olması, bunların ya evde çok yapabileceğimiz aktivitenin olmaması biraz kendimize daha fazla özen göstermemize de neden oldu tabii ki. Ama hayatım boyunca inemeyeceğim kiloya inmek beni inanılmaz mutlu ve genç hissettirdi. Bu yüzden diyorum ya, ilk önce kızıma, <laughs> sonra da yaptığımız işte diyetlere ve sporlara borçluyum. Ve teşekkür ediyorum.
Kaç kilo verdin?
<clears throat> Ben bu şeyde yetmiş yedi kiloyla başladım. Yani pandemiye girdiğimiz zaman
Bu arada boyunu da söyleyelim. Boyu da bir yetmiş.
yetmiş yedi kiloydum ve boyum evet bir yetmiş. En düşük gördüğüm kilo altmış üç buçuk. Şu anda altmış üç ama altmış dört, altmış dört buçuk aralığında seyrediyorum. Çünkü biraz daha fazla yemeye başladım. Hareketsizliğim de biraz arttı.
on dört on beş kilo kadar bir kilo verdi yani. Ben on iki kilo verdim. O elli bir yaşında e, bu kadar fazla kilo verdi. Aslında kolay bir şey değil tabii ki ama istediğiniz zaman olmayacak bir şey olmadığını da kanıtlar nitelikte bir şey olduğunu düşünüyorum ben bunun. Şimdi mesela neler yaptık kilo vermek için, biraz bundan bahsedelim istersen.
Tamam. İlk önce senin diyet programını uyguladım. Bunun haricinde hiç atıştırmalık. Zaten hayatım boyunca çok fazla yapmam atıştırma. Yani e, dolabı açayım bir şeyler ağzıma atayım falan gibi bir alışkanlığım yoktur.
Burada gördüğünüz üzere kontrollü olmak çok önemli. Sen her zaman irade sahibi bir insandın.
Evet.
Mesela yetmiş yedi kiloyum dediği zamanlarda da hep sabit tutuyordu. Yani hiçbir zaman mesela ben kilo alıp kilo veren bir insanım çok sık. Çünkü çok sık beslenme düzenim değişiyor ama annemin beslenme düzeni daha sabit olduğu için ve daha iradeli, kontrollü bir insan olduğu için kilosunu koruyabiliyordu. Ama kilo vermek için biraz kalori kısıntısı yapması gerekiyordu. Çünkü mesela senin e, kalori fazlalığını aldığın yer meyveydi genellikle.
Aynen.
Çok fazla meyve.
Meyveye çok düşkünüm. Çok fazla yiyorum ve bunu da e, çalıştığım için işten çıktıktan sonra akşam saat sekizden sonra yiyordum. Bu bana inanılmaz bir derecede son zamanlarda, özellikle dediğim gibi ben hep yetmiş iki kilolarda seyrettim ama son zamanlarda işte bu menopoz ve hormonal dengelerden kaynaklı yavaş yavaş kilo yığılmalarına neden oldu. Sonra işte bu pandemi başlayınca ben bu ağırlıkla yaşamak istemedim açıkçası.
Ve kızımın diyetlerine de ben de ufak ufak dahil olmaya çalıştım. Ve Leslie programıyla sabahları antrenmanlara başladık. Ben hiçbir zaman çok ağır bir antrenman yapmadım ama. Ama vücuduma o Leslie iyi geldi. İşte spor salonlarına yazıldım ama spor salonları bana göre çok uygun olmadı nedense. Yani hep üşendim ama evde yapmak bana çok cazip geldi. Ve kızımla birlikte ben de onları yaptım. Ve onu izlemek mesela bana inanılmaz motivasyon oldu. Çok hoşuma gitti. Ve kiloyu verdikten sonra insanların bana olan tepkisi de inanılmaz beni motive etti. Çünkü çok zayıfladığımı gördükleri için hatta bazıları korktular bile. Bu kadar neden zayıfladın? Hani isteyerek mi zayıfladın yoksa başka bir neden mi var altında gibi tepkilere de neden oldu. Gerçekten çok büyük bir değişim olmuştu çünkü.
Benim kadar katı bir şekilde yapmıyordu annem.
Evet.
Tabii ki de hani yaş, vücuttaki diğer faktörler vesaire bunlar etkili oluyor ve insan hani bir anda çok fazla kalori kısıntısı yaptığında bu insana daha da zarar veren bir şey. Biz yani ben de o kilo verme döneminde böyle çok ciddi diyete birebir uyduğum zamanlar olmuyordu. Mesela bizim her sabah yaptığımız kahvaltıyı size söyleyebiliriz. Mutlaka yumurtamız vardı kahvaltıda.
Evet.
Zaten yumurtayı çok seviyoruz biz. Ve yulaf kepeğiyle yumurtayı karıştırarak, bu aslında bir Dukan diyeti metodu. E, yulaf kepeği ve yumurtayı karıştırıp bunu omlet halinde yapıyoruz ve bu sizi gün boyu tok tutuyor. Zaten bizim için en önemli öğün kahvaltı ve dolayısıyla kahvaltıyı iyi bir kahvaltı yaptığımızda genelde biz akşamüstü acıkmıyoruz ve sen genelde bir süredir iki öğün besleniyorsun. Biraz bundan da bahset istersen.
Aynen. Genelde onda kahvaltımızı yapıp saat altı civarında yemeği kesiyoruz. Yani bundan bir iki hafta önceye kadar böyleydi. Şimdi bir iki hafta dediğim gibi biraz bunun aştık ama bazı öğünde e, meyveyi olduğunca kıstım ama gene de e, bazı meyveleri mesela elma, ayva, ayvayı çok özellikle çok seviyorum.
Mesela ara öğünde neler yemeyi tercih ediyorsun genellikle? Tavsiyem zaten size işte yeşil elma olabilir, yarım muz tüketebilirsiniz ya da işte ayva tüketebilirsiniz. Annem özellikle yeşil elma ve ayva yiyordu genellikle.
Evet, beyaz leblebiyi özellikle çok seviyorum. Bazen yemek alışkanlığı insanda oluyor. Böyle devamlı ağzına bir şey atmak istiyor. O beyaz leblebi beni çok oyaladığı için beyaz leblebiyi ara öğün olarak kullanıyorum. Yoğurt, ceviz zerdeçal ve tarçınlı yoğurdu çok seviyor, severek yiyordum. Ve akşamüstü de işte balık, et ya da sebze yemeği, etli de olabilir, zeytinyağlı da olabilir. Onları yiyorduk. Bazen de çorbamız oluyordu yanında.
Zaten sen az yağlı, az tuzlu her zaman yemek yapan bir insan olduğun için hani buna vücudumuz alışmıştı.
Aynen.
Ailecek hani rahatsız olmuyoruz böyle az yağlı, az tuzlu yemekten. Ve sen sebze yemeyi de seven bir insansın.
Çok severim sebzeyi yani
Çok sevdiği için işte kereviz, ıspanak, çeşitli sebze, kabak mesela çok seviyoruz.
yani sebze, evet, sebze bizim evimizde vazgeçilmez.
Proteini mutlaka tüketiyorsunuz ama sebze yemeği de asla ihmal etmemeniz gerekiyor. Yani eğer protein tüketiyorsanız da yanında mutlaka yeşil salatanızın ya da sebze yemeğinizin bulunması gerekiyor. Ve şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Mesela biz e, kabak, çiğ kabağı doğrayıp bunu yoğurda ekleyip de yiyorduk.
Evet.
Bu
Bunu da Yağmur gene e, bana alıştırdı. Çiğ kabak ve yoğurt inanılmaz, e, yani benim ağız tadıma çok uyuyor. Herkes belki sevmeyebilir ama hani uyumlu bir insanız genelde her şeye. Hani ben, ben mesela pilavın lapasını da severim, <laughs> az pişmişini de severim gibi. Yani böyle her konuda çok uyumluyuzdur.
Mesela bizim bu diyet süreciyle birlikte hayatımıza daha farklı alternatifler de girdi. Örneğin kinoa ya da işte mesela goji berry diye bir besin tükettik bir dönem.
Evet.
Gibi böyle hani farklı alternatifleri de denemeyi seviyoruz açıkçası. Hani böyle sadece diyet ve her şeyi kısıtlamalıyım ve sadece belli besinlerle beslenmeliyim gibi bir şey yok. Biraz programlarımızı her zaman çeşitlendirmeye çalışıyorduk. Çünkü keyifli hale geliyor. Böylelikle de sürdürülebilir oluyor. O yüzden böyle mesela farklı hani vücuda ne iyi gelir? Daha çok aslında biz diyetten ziyade sağlığı düşünerek yaptık ve bu da bizim kilo vermemizi sağladı. Bunun dışında mesela spordan bahsedelim biraz.
Dediğim gibi Leslie ile e, spor yapıyoruz.
Leslie'den bu arada ben daha önce bahsetmiştim. Leslie evde yürüyüş antrenmanları veriyor ve biz başladığımız zaman zaten pandeminin başıydı. Mart, Nisan ayında başladık. Biz tam olarak Nisan ayında başladık ve o zamanlar zaten havalar soğuk. Yani şu anda da mesela çok rüzgarlı. Hatta dün yürüyüşe çıktık. Bayağı bir rüzgar yedik yani.
Hı hı.
O yüzden böyle biz evde yapmayı tercih ediyorduk. Yani dışarı çıkamadığımız için. Bir de yasaklar da vardı o dönemde. Ve Leslie ile kırk beş dakikalık her zaman kırk beş dakika üç mil yürüyüşünü ve sabah aç karnına yapıyorduk biz.
Aç karnına. Evet, çok erken kalkıyoruz bu arada.
Evet.
Hani
Bu arada uyku düzenimizden de bahsedelim. Bu da kilo vermede çok etkili.
evet.
Erken yatıp erken kalkan insanlarız.
Evet. Ben çalıştığım için biraz disiplinli bir insanım. Saat altı buçuk gibi kalkıyorum. Ilık su içtikten sonra kızım da aynı şekilde bu pandemi düzeninde alıştı. Sonra Leslie yapıyoruz aç karnına. Bu inanılmaz insanı motive ediyor ve dinçleştiriyor. Leslie inanılmaz, yani ben kendisini de çok seviyorum çünkü. <laughs> Benim yaşlarıma uygun olduğu için.
Ee, çok motive ediyor ve dediğim gibi her yaşını yapabileceği bir egzersiz. Yani vücudunuzu uyandırıyor, güne hazırlıyor aslında.
Arada sırada doğada yürüyüşe çıkıyoruz kızımla.
Ee, annem çalıştığı zamanlarda tamamen masa başı iş yapıyordu. Ee, muhasebe sektöründe çalışıyordu ve sürekli oturmak durumunda kalıyordu.
Evet.
Yani herhangi bir egzersizi yoktu.
Aynen.
Sabah gidip akşam gelme üzerine kurulu. Akşam da zaten çok yorgun oluyordu. Ve evle iş arası mesafe de çok fazla olduğu için zaten kendine çok fazla ayıracak vakti kalmıyordu. Ama evde oturduğundan beri gerçekten hem spor yapmaya, biraz havalar güzelleştikten sonra biz açık hava yürüyüşleri de yapmaya başladık. Çünkü doğayla olmayı da seviyoruz ve doğa içi yürüyüşleri de çok seviyoruz. Açık hava yürüyüşler çok farklı bir etki yaratıyor. Leslie de aerobik hareketleriyle çok farklı bir etki yaratıyor. Yani mesela şöyle yapabilirsiniz. Haftada iki gün Leslie, iki gün açık hava yürüyüşü eğer imkan bulabilirseniz bu şekilde de dengeleyebilirsiniz aslında.
Evet.
Yani gün içinde aktif olmanız gerekiyor sürekli olarak. Yani sadece işte bir saat spor yaptım ya da işte kırk beş dakika Leslie yaptım gibi değil de mesela ev işi yapmak bir aktivitedir. İşte bahçede mesela bahçe işleriyle uğraşmak bir aktivitedir ya da Gezilere katıldığınızda yürüyorsunuz. Bunlar bir aktivitedir. Çünkü bir saat spor yaptınız ve geri kalan tüm gün yatarsanız siz aktif bir insan olmuyorsunuz. Aktif bir insan olmanız için gün içinde de hareketli olmanız gerekiyor. Bu da tabii ki sizin metabolizma hızınızı etkileyen faktörlerden biri. Gezi haricinde annem bir dönem şey de yapıyordu. Biraz daha sıkılaşmak için Nike'da böyle on beş dakikalık, yirmi dakikalık bir egzersiz programı vardı.
Hı.
Adını hatırlıyor musun?
Evet.
İnce bacak mıydı?
İnce bacak, basenlerim ve bacaklarım hakkında daha böyle şikayetlerim vardı. Bu Nike'ın ince bacak programını kısa bir süre ama uyguladım. Ee, onun etkisini de çok gördüm gerçekten.
İnce bacak programı evet bacaklarınızı sıkılaştırmaya yönelik ama sadece bacak çalışarak bacaklarınızı ince, inceltemezsiniz. Bunun dışında hani kardiyo egzersizleri ya da dayanıklılık antrenmanları, bunları yapmanız da çok önemli. Yani e, tüm vücudu çalıştıran egzersizler zaten bacaklarınızı da çalıştıracak ve incelmek istiyorsanız öncelikle tabii ki birinci adım beslenme. Yani bizim spora başlamadığımız bir dönem de vardı.
Aynen.
Zaten ben de bahsettim. O dönemde annem de spor yapmıyordu ve beslenmeyle ne kadar kilo vermiştik hatırlıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Sadece beslenme stilimizi değiştirerek.
Tabii beslenme, yani anda da mesela bunu tecrübe ediyoruz. Beslenme olmazsa istediğiniz kadar spor yapın, hiçbir şekilde yani verebiliyorsunuz ya da alam-, almıyorsunuz ama, e, istediğiniz ölçülere maalesef inemiyorsunuz. O yüzden beslenme.
Aynen, olay tamamen beslenmeyle alakalı. Sporla bunu desteklemiş oluyorsunuz. Yani bacaklardan dahi incelmek için beslenmenizi kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor.
Şekerin vücudumuza pek, e, yararının olmadığını düşünüyorum. Almamamız gerektiğini düşünüyorum. E, tabii çok seven insanlar var. Onlar yanlış anlamasın. Tabii ki onlar kendi ölçülerini bilirler, yerler ama ben, e, kendi şeker, e, benim hayatımda olmasa olmaz yani.
Rafine şeker hiç almıyor diyebiliriz aslında.
Evet.
Yani sadece meyveden aldı.
Sadece meyveden.
İşte bazen çok nadiren o da benim gibi hurma, işte kuru kayısı düşkünü de bir insan değil çok fazla.
Aynen.
Ben mesela hani açar dolabı çok fazla atıştırırım. Çikolata çok severim mesela. O yüzden zaten kilo aldığım oluyor. Ama annemin kilosunu koruması bu yaşa kadar ve bu arada e, kan tahlilleri de yaptırdık. Yani kan tahlili sonuçları da bana göre çok çok iyi. <laughs> Yaşına göre de çok iyi insan.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani, e, yaptığım iyi şeylerin vücudumda belki oluşabilecek kötülükleri biraz daha geciktirmesi ya da ne bileyim engellemesini düşündüğüm için böyle sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Ben sana şimdi birkaç soru sorayım.
Tamam.
Ee, mesela seni kilo vermeye iten motivasyon neydi?
Ee, kendimi çok böyle, e, hareketsiz, hımbıl hissediyordum. Aynı zamanda hani seninle birlikte de bu, e, süreci, yani bir kişinin desteği olması çok büyük bir işte başlamak için büyük bir motivasyon sağlıyor.
Yani hayatınıza alacağınız insanlar da çok önemli. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Yani etrafınızda sağlıklı beslenen, spor yapan ve sizi buna teşvik eden insanlar varsa çok şanslısınız bence. Mesela partneriniz olabilir, arkadaş çevreniz olabilir, ailenizdeki insanlar olabilir. Yani çok fazla insan yok maalesef Türkiye'de. Hani spor ya da işte sağlıklı beslenme sadece böyle diyet amacıyla, kilo verme amacıyla yapılıyor gibi görülüyor.
Ama mesela annem daha çok sağlık amacıyla yapan bir insan.
Evet.
Yani sıkılaşma da var tabii ki, bunu da istiyor ama birinci önceliğin senin sağlık.
Evet, sağlık.
Benim mesela birinci önceliğim kıyafetlerimin içinde güzel gözükmek. Ama senin sağlık.
Sağlık yani, evet.
Hani bu çok daha güzel bir motivasyon ve daha kalıcı bence. Ee, onun dışında mesela e, hala kilo vermek istiyor musun? Böyle bir hedefin var mı?
Yani, e, şu anda işte altmış dört buçuk kilolardayım. E, ha benim için bu çok büyük bir şey ama hani eğer altmış kilo olursam tabii ki bunun aşağısına düşmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi yaş çok önemli. E, vücuttaki derilerdeki bile deformasyon olabiliyor bazen. Ha bende çok fazla olmadı. Sporla sıkılaştırmayla, e, en aza indirebiliyorsunuz.
E, selülit ve çatlak probleminden de bahsetmek istiyorum. Birçok kişinin sorduğu bir sorun. Mesela selülitlerin geçti mi? Çatlak problemin oldu mu?
Selülitlerim çok fazla, çok çok aşırı yoktu. Tabii ki vardı ama çok aşırı yoktu. Yani bu kadar kilo kadar. Evet, geçti. Çatlaklarım çok gençliğimde oluşmuş çatlaklarım var. Maalesef onlar geçmiyorlar. Yeni oluşan, hayır, yeni oluşan çatlağım yok.
Ama yeni oluşmadı. Evet. Bunda etkili olan tabii ki de spor yapmanız, derilerinizin sarkmaması için ve selülitlerinizin geçmesi için. Bir de biz ne yapıyoruz mesela? Her duştan sonra mutlaka vücut yağı sürüyoruz, bebek yağı sürüyoruz ya da çeşitli vücut, vücut yağları kullanıyoruz ki vücudumuzu nemlendirelim.
Evet.
Esnekliğini kaybetmesin. Böylelikle de çatlaklar oluşmasın. Eski çatlaklarınız maalesef geçmiyor. Bunun için herhangi bir yani estetik bile bir müdahale yapılamıyor. Ama yenilerin oluşmaması için sürekli vücudun nemlendirilmesi gerekiyor.
Nemlendirmesi gerekiyor, evet.
Annem de ben de her duştan sonra mutlaka vücudumuzu nemlendiriyoruz.
Hı hı.
Kaç beden giyiyordun sen?
Şimdi gerçi, e, kırk dört giyiyordum.
Evet.
Şu anda otuz altı bedene girebiliyorum. Ben hep böyle kırk dörtlere bakıyordum. Zar zor sığıyordum. İşte kabinden çıkmak istemiyordum. Aa, olmadı bu. Yani beğenmedim ben falan. Ama aslında normalde içine giremiyordum falan.
Geçen gün ben de bir pantolona giremeyince aynı şeyi yaptım. Bu arada olmadı bu da <laughs> ama girememişti. Annem mesela basenlerini gizlemek için bu bende de vardı.
Evet.
Böyle uzun parçalar tercih ediyordu. İşte genelde siyah giyiniyordu. Hala siyah giyiniyor ama siyah giymeyi sevdiği için siyah giyiyor.
Siyah bana yakıştığı için daha çok.
Evet. Annem mesela hiçbir zaman için böyle işte ben diyetteyim kafasına girmedi.
Evet.
Her zaman için mesela ben bazen çok katı kurallar uyguluyorum ve bu benim daha sonra daha fazla kilo almama sebep oluyor. Çünkü katı kurallar uygulayınca canınız o yasakladığınız şeyleri çekmeye başlıyor. Ama annem mesela hani acıktığı zaman hadi biraz yoğurt alayım ya da bir avuç işte beyaz leblebi yiyeyim diyerek de böyle açlığını bastırabiliyordu.
Evet.
Ve zaten tatlıya çok büyük bir zaafının olmaması ya da işte çok fazla fast food tercih etmemesi ve bu konuda çok kontrollü olması da onun için bir avantaj aslında. Onun dışında mesela spor için, sporu gerçekten istediği saatlerde yapan bir insan. Yani ben mesela daha çok sabah saatleri yapmaya çalışıyorum ama annem yani mesela o gün sabah kendini iyi hissetmiyorsa öğleden sonra da yapıyor.
Evet.
Yani bunu O gün hiç yapmayın demekten ziyade sabah kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz ya da o gün geç uyanmak istiyor olabilirsiniz. Öğleden sonraya bırakın. Yani sporun, evet bazı insanlar diyor ki kilo vermek için sabah erken saatlerde yapmak daha etkili. Ama bu demek değil ki öğleden sonra yaparsanız kilo veremezsiniz. Böyle bir şey yok. Kendinizi iyi hissettiğiniz saatlerde spor yapmaya çalışın.
Ben her zaman diyorum, vücudunuzu dinlemeniz lazım. Size illaki bir yerden e, bir işaret veriyor. E, katı kurallar insana daha ters tepkilere neden olduğunu düşünüyorum ben.
Her şeyi de anlattık yani. Kalmadı başka bir şey. Ne yapalım?
Yani kendinizi sevin. Kendinize uygun insanlar e, partner olarak seçin.
Ve hayatınızda hobileriniz olsun. Yani gerçekten aklınız sürekli yemek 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 burada olmasın.
Evet. Evet.
Çünkü bazen çok sıkılınca, çok depresif hissedince sürekli yemek düşünüyoruz. Son zamanlarda benim biraz yaşadığım bir durumdu. Ve e, yani insana hiç iyi gelmiyor yani. Hani aç değilsiniz ama duygusal açlıktan dolayı yiyorsunuz. O yüzden uğraş bulun kendinize. Ne bileyim mesela ders çalışmak bile bunu kapatmayı sağlayabiliyor bence. Ya da herhangi bir kurs, bir aktiviteye katılın, arkadaşlarınızla görüşün, sosyalleşin ve kesinlikle kendinizi üzmeyin, sıkmayın ve yavaş yavaş bunun bir süreç olduğunu bilin. Bunu da hayatınıza adapte etmeye çalışın.
Evet. Tadını çıkarılacak bir tek yemek değil yani. Bir sürü şey var tadını çıkartmak için e, bu çevremizde.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz, hoşça kalın.